Selamlar, sevgiler, bir like bir yorum atın gençler ve bunları yaparken abone olmayı da unutmayın diyoruz ve bugün sizlerle beraber kollektif gücü videosu çekeceğiz. Kollektif gücümüz bakalım ne kadara kadar ulaşacağız. Hemen sizlerle beraber bir kadroyu kuralım. Hızlıdan şöyle yedeklerden hızlı hızlı kuralım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen şunu Messi'yi ofansif orta saha olarak oynayacağız. Bu arada taktiğimiz dört bir dört bir, onu da söylemiş olayım, zaten görüyorsunuz diyelim. Hemen Neymar'ı kanada alamıyoruz. Neymar'ın yedekleri varmış. Şöyle yedeklerde Neymar varmış. Neymar'ı şöyle oyuna koyalım. Yedekleri ben daha önceden hazırladım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle Declan Rice'ı şöyle koyalım. Nedved'i de şöyle koyalım. De Bruyne de gelsin. Ee, başka kimi koyalım? Mbappe santrafora şöyle gel. Başka kaleye Donnarumma alalım. Sol beke Theo Hernandez. Sağ beke Trent Alexander-Arnold, yüzlük Arnold'umuz var. Stopere Ruben Dias'ı çekeceğiz ve kadromuz bu şekilde. Hemen yedeklerde bir boşluğumuz var. Boşluğu da Sadio Mane ile bununla dolduralım. Sadio Mane ile dolduralım. Yüzlük bir oyuncu olsun. Aynen. Evet arkadaşlar, kadromuzun kollektif gücü, hemen önce De Bruyne'yi ayarlıyoruz. Sonra kolektif gücü söyleyeceğim. De Bruyne'yi ayarladık ve kadromuzun kollektif gücü tam olarak üç bin yüz iki kollektif güce sahip ve sizlerle beraber bu kadroyla hemen bir maç yapalım. Sonra da videoyu noklan-, noktalandıracağız ve biz maça geçerken siz de like atmayı unutmayın diyoruz ve hadi maça. Arkadaşlar rakibimiz geldi. Rakibimiz Arap isimle yazıyor. Üçüncü klasmandan bir rakip gelmiş. Hemen kadromuza şöyle bir bakalım. Kadromuz gayet güzel ve maça geçmeden önce ufak bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar benle V S atmak isteyenler için aşağıya yorumlara benle iletişime geçebilecekleri bir numara olur, Discord adresi olur. Bunlarla benle iletişime geçebilirsiniz. Onları oraya yazarsanız ben size iletişime geçerim. Zaman olduğunda V S videolarımıza gelecek diyoruz ve maça arkadaşlar maçımıza geldik.
Evet geçelim.
Rakibimiz hızlı kontra atak oynuyor. dört bir iki üç taktiğiyle oynuyor ve hemen maça geçelim. Mbappe'nin vuruşuyla maç başlayacak. Mbappe vurdu. Messi, Messi'den Rice'a, Rice'dan De Bruyne'nin önüne doğru, De Bruyne'dan Mbappe'ye doğru bir pas. De, De Ligt araya girdi. Ruben Dias, Hernandez verdi pası Neymar'a. Neymar'dan De Bruyne, De Bruyne'den araya doğru bir pas bıraktı Rice'a. Rice, Rice'ın önü boş. Declan Rice. Orada nasıl o adamı buldun? Rice'dan Messi'nin önüne doğru bir pas. Bastoni indirdi Maldini. Arnold, Rice, Güzel pas şimdi Arnold'un önüne doğru. Arnold içeri doğru baktı. Messi vurmaya. Kvara. Kvaratskhelia. Kvara.
Napoli'nin genç yıldızı. Kadife Bilekli Kvaratskhelia.
Hernandez içeri doğru Messi oynadı. De Bruyne. Güzel paslaşma Mbappe ama oraya değil abi. Nedved geriye doğru döndü sakince. Araya doğru Rice, Ruben. Güzel paslaşmalar defansta. Neymar aradan bıraktı topu. Hop, Mbappe çalım attı. Vuramıyorum, vuramadım. Vuramadım Messi. Vurur musun? Abi tuşa tıklayamadım ya. Rice. Hernandez. Bravo De Bruyne. De Bruyne'den Hernandez'in önüne doğru. Hernandez'den Messi. Rice. Messi. De Bruyne. Güzel paslaşma Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Skor bir sıfır oluyor Mbappe'nin golüyle. Hemen atlayalım. Bize gol sevinci yapmak yakışmaz. Ancak gol sevinci yapana haddini bildiririz. Bir önceki videomuzdaki gibi bir önceki videomuzu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın diyoruz. Ve Messi o arada topu çaldık Messi ile Nedved. Nedved'den araya doğru güzel bir pas. Mbappe'ye doğru. Mbappe döndü verdi içeri doğru.
Önüne doğru.
Ruben Dias'tan Arnold'a. Arnold'dan tık Maldini, Maldini'den Ruben'e, Ruben'den şöyle güzel güzel oyunlar kuruyoruz. Ruben Dias aradan rakibimizin boşluk vermesini bekleyeceğiz. Neymar, Neymar, Neymar. Wan-Bissaka üzerine geldi. Hernandez çıkarttı ortaya. Mbappe vurabilecek mi? Vuramadı. Nedved vurdu Courtois. Courtois neler çıkartıyor Thibaut. İkinci yarıya geldik.
Courtois.
Erling Haaland'ın vuruşuyla ikinci yarıda başlıyor Jude Bellingham. Bellingham, Maldini girdi araya. Ruben Dias, Messi, Arnold. Güzel bir V. Çok güzel Nedved, Arnold, Maldini, Rice. Rice'den De Bruyne'ye doğru. De Bruyne'den Arnold'a, Arnold'dan Nedved'e, Nedved'den De Bruyne'ye doğru, De Bruyne'den Arnold'un önüne doğru. Arnold içeri doğru baktı Arnold. Mbappe kafayla geldi. De Ligt'den De Bruyne'ye doğru. De Bruyne'den Neymar'ın önüne doğru. Neymar çok hızlı geldi Neymar. Topu verdi, aldı Neymar. Hernandez'e doğru bıraktı. Hernandez içeri doğru baktı. Mbappe vurdu, Courtois çıkardı. Seken topta Hernandez. Ruben Dias. Hata yok, hata yok. Şöyle güzel paslaşmalar. Rice. Hoş paslaşmalar. Köşeye doğru Hernandez. Hernandez'den Neymar'a. Neymar'dan De Bruyne'ye. De Bruyne'den araya doğru bir pas denemesi. Neymar alır mısın? De Bruyne geri aldı. Ama geri de verdi De Bruyne. Wan-Bissaka. Çok tehlikeli bir atak geldi. Haaland. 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 Maradona. Vurdurmayın. Maradona dışarı vuruyor. Diego Armando Maradona. Geride çok oyun kurmaya çalıştık. Bunda da pesledik, sen oyunu soğutuyorsun dedi. O yüzden topu kaybettik. Geride o yüzden çok top oynamayın diye uyarımı da atıyorum. Ve Donnarumma'nın out vuruşuyla Mbappe indirebilecek mi? Bizde kalırsa indirmiş sayarım. Messi'den güzel bir pas. Nedved'in önüne doğru Nedved. Nedved gidiyor. Nedved içeri doğru çevirdi. Mbappe vuramadı son anda Wan-Bissaka. Kylian Mbappe vuramıyor. Hocam burada Messi kullanmasın. Hatta biz buradan değişikliklere gidelim. Dakikalar yetmiş altı. Değişikliğimizi yapalım. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Lewandowski ben oyuna sürmeyeceğim ya. Ben şöyle bir değişiklik yapacağım. Mane'yi santrafora koyalım. Sola Son'u koyalım. Sağ tarafa Bernardo Silva. Ofansif orta sahaya da Maradona ve Antoine Griezmann'ı mı koyalım? Arnold yerden sert bir orta açtım. Mane vurabilir mi? Mane taca doğru
Sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
gidiyordu. Bellingham. Bellingham, Haaland çok boş kaldı ama offside. Erling Braut Haaland. Geldi. Ruben şimdi verdi pasını Hernandez'e. Hernandez'den Rice'a. Rice'dan Mane'ye. Mane'den güzel bir sıyrılma gelir mi Mane'den? Mane'den sıyrılma geldi. Mane. Mane ile çok oynadık. Keşke şuta gitseydim bence. Kvara. Neymar. Maradona. Haaland'dan geriye doğru.
Bernard Ray.
Şimdi Trent'ten güzel paslaşma gelirdi. Maradona alsaydı. Maradona aldı. Mane'ye doğru. Mane kaçmadı topa. Fırsatçı golcü olmadığından kaynaklı. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia görmeden Maldini girdi araya. Kvara. Kvara içeri doğru baktı. Messi vuramaz.
Closer inspection, the replay shows that he used the hand of God somewhat.
Donnarumma aldı Messi'den önce. Donnarumma ileri doğru vurdu. Dakikalar doksan artı iki. Mane indirdi. Hernandez köşeye doğru vurdu. Son Heung-min. Son. Sondan pas gelmeye çalıştı. Olmadı. Haaland. Haaland'dan Messi'ye. Messi. Messi. Messi Bellingham geldi aldı. Jude Bellingham ve maç bitiyor. Maç biraz kesat geçti. bir sıfır tamamladık ve ilk kolektif gücü videomuzun da sonuna geldik. Hemen şöyle bir kadroya geçelim. İstatistiklere de bakalım. Kadroya geçmeden yüzde altmış beşe otuz beş. Rakibimizin kaleye bulan şutu yok. Maç zaten tamamen bizim elimizde geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü geride biraz daha tiki takalarla oynamaya çalıştık bu videoda. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir kadroya geçtik mi? Tamam, kadroya geçtik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın diyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.